Kıvrımlı geçen uzun yollardan sonra Artvin şehrini nihayet görebildik. Rize, Trabzon için düz gitmek gerekiyorken buradan sola döndüğümüzde Çoruh Nehri'nin üzerindeki köprüden geçip Artvin şehir merkezine giriş yapıyoruz. Şehrin girişinden itibaren yollar hep kıvrımlı ve yokuş yukarı. Şehirden çıkarken de hep yokuş aşağı inerek gidiliyor. Cumhuriyet kenti Artvin. Şehrin en yorucu yanı bu yollarda, bu kıvrımlı ve yokuşlu yollarda trafiğe takılmak, park etmeye çalışmak, bir yere giderken geri dönmeye çalışmak, bunlar hep zor oluyor yokuşlardan ve kıvrımlardan dolayı. Artvin Öğretmen Evi'nin manzarası da bu şekilde pencereden. İleride yarın gideceğimiz Atatepe'yi görüyoruz. Şimdi sabah erkenden yola çıktık ve Atatepe'ye giden yoldayız. Yine kıvrımlı ve daha dar yollardan yavaş bir şekilde geçiyoruz. Buralarda asfalt da çok istediğimiz gibi değil. Kimi yerler toprak yollar, kimi yerler bozulmuş asfalt gibi. Yukarıda, tepede Atatürk heykelini görüyoruz. Birazdan oraya çıkacağız. Dar yollardan tırmanırken Artvin şehir merkezi karşımızda. Burada Atatepe tabelasını görüp sola dönüyoruz.
Uzun tırmanışlar sonunda nihayet Atatepe'nin girişine geldik. Tesisimizdeki sıcak ve soğuk içecekler misafirlerimize belediyemizin ücretsiz ikramıdır yazmışlar.
Atatürk'ün Büyük Taarruz sabahı Kocatepe'de yürüyüşünü simgeleyen dünyanın en büyük Atatürk heykeli Sıtkı Kahvecioğlu tarafından yaptırılıp Artvin halkına hediye edilmiş. 100 kişilik bir ekiple yaklaşık bir yılda tamamlanmış.
Bu heykel 22 metreymiş. Dünyanın en büyük Atatürk heykeli.
Niye dünyanın diyoruz? Küba'da falan da var değil mi? Böyle birçok ülkede Atatürk heykelleri var.
Evrensel bir kahraman.
Artvin şehir merkezini tam karşıdan görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir yerden bir yere çıkmak için kıvrımlı bir şekilde daha tepeye kadar çıkmak lazım. Normalde bu alan otopark alanıymış ama dış kapı kapalı olduğu için ve henüz bu kafeteryayı da açmadıkları için dışarı park etmek zorunda kaldık. Böyle genişçe bir alanı var. Bayram günü olduğu için muhtemelen o yüzden kapalı.
Artvin merkezdeyiz. Şu an Kocatepe'deyiz. Atatürk Anıtı'nın, dünyanın en büyük Atatürk Anıtı'nın olduğu yerdeyiz. Arkamızda da Artvin'i görüyoruz. Ve dün akşam Artvin'e vardık.
Evet. Artvin merkezde kalmayı tercih ettik. Hem burayı gezelim görelim diye. İyi de yapmışız. Şehir hakkında böyle bir fikrimiz oldu en azından. Dik yokuşları olan, dar sokakları olan, bol virajlı bir şehirmiş. Bunu gördük.
Evet, yani hiç tahmin etmeyeceğimiz şekilde yaşaması bence çok zor bir şehir. Yani full yokuş, arkadan da görüldüğü üzere videoda da göreceksiniz zaten. Dar sokaklar ve sürekli kıvrıla kıvrıla, tabii ki dağın üzerine evler ve sokaklar yapabilmek zor yani. Dik bir şekilde dağa çıkamayacaklarına göre hep yatay eksende kıvrıla kıvrıla ve keskin virajlarla bütün şehri inşa etmişler. Yani gerçekten yaşaması da çok zor. Mesela akşam kalacağımız yere vardık, bir şeyler yiyelim dedik. Ama çok aşağı inmeye veya yukarı çıkmaya çok enerjimiz olmadığı için hemen benzer rakımdaki, benzer düzlemdeki sokaktaki bir yemek yeme yerine girdik mesela. Yani çok seçme şansımız olmadı. Gerçekten çok zor.
Yürüyerek zaten çok zor. Sürekli yokuş çıkmak ve inmek gerek. Arabalar için de çok zor. Arabalar bile zorlanıyor ve sokaklar dar oldu ve sürekli park etme yeri bulmak da zor olacağı için bayağı zor.
Bayağı evet.
Yani yaşayanlara gerçekten Allah kolaylık versin. Çok
Ama burası doğası çok güzel. Her yer yemyeşil.
tabii doğa olarak doğru.
Çam ağaçları.
Doğa olarak gerçekten güzel. Zaten biz de asıl onun için gelmiştik. Yani işte Şavşat Karagöl ve Borçka Karagöl'ü görelim, bir de Atatepe'yi görelim istemiştik. Asıl hedeflerimiz bunlardı. Buradan da Borçka Karagöl'e geçeceğiz. Gerçekten onun için değer. Zaten bu kadar çok yağış almasa, bu kadar çok insan eli değemiyor olmasa bu kadar da doğal kalmazdı muhtemelen.
Doğru.
Son sözün var mı?
Burayı mutlaka bir kere gelip görmelisiniz. Güzel heykeli de görmelisiniz. Çok gerçekten devasa duruyor böyle <laughs> bakınca. Biraz ürperti, biraz görkem.
Evet. Bir de bu mesela Atatepe'ye çıkarken olsun, şehir içinde olsun birçok yer mesela tek arabanın neredeyse zar zor, yani iki arabanın çok zor geçebileceği yerler ve birçok yer tek yön değil. Şehir merkezinde onu biraz yapmışlar. Bazı yolları tek yön yapmışlar ama ya şimdi buradan nasıl ineceğiz? Biraz da çekiniyoruz. Karşısına araba geldiği zaman kolay değil açıkçası. Bakalım göreceğiz.
Görüşmek üzere. Takipte kalın.
Görüşürüz. Tesis 10'da açılıyor demişlerdi. Kapıda öyle yazıyordu. Hatta tüm sıcak ve soğuk içecekler belediyemizin ikramı yazıyordu ama saat 10 oldu ve hala açılmadı. Daha fazla bekleyemeyeceğiz. Artvin Kalesi.
Borçka.
Artvin merkezden çıkıp haritada yukarı yönde gittiğimizde Borçka'ya yaklaştık. Yolları ve güzel manzaraları size gösterirken bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Artvin'in cağ kebabının meşhur olduğu söyleniyor. Hatta o kadar iddialılar ki Erzurum Oltu cağ kebabından daha önce çıktığına dair bir iddia var. Bunu birçok vloglarda, birçok yerde de duyuyoruz. Tabii daha çok Artvin'in Ardanuç ilçesi bu konuda ön plana çıkmış şu ana kadar. Ben de cağ kebabı konusunda iddialı biri olarak Artvin merkezde bir tesiste cağ kebabını denedim. Ama çok da beğenemedim açık söylemek gerekirse.
Borçka Karagöl sol tarafı gösteriyor. Şimdi Borçka konusunu diğer videoya bırakarak biz cağ kebabının peşine düşerek Ardanuç ilçesine gittiğimiz kısmı buranın devamına koyalım. Aslında şöyle bir durum oldu. Biz Artvin Şavşat, Artvin Merkez, Borçka Karagöl diye yukarı çıkıp Artvin Hopa ve Rize'ye gittikten sonra aynı yoldan geri dönüyorduk. Sonra fark ettik ki Rize'den aşağı doğru giderken Ardanuç'a neredeyse yakın bir mesafeden geçiyoruz. Hazır bu taraftan geçiyorken Ardanuç sapağından dönelim ve Ardanuç'ta da bir cağ kebabı yiyelim dedik. Bakalım Artvin Ardanuç'un cağ kebabı efsanesi gerçek miymiş? Böyle yollardan gide gide Ardanuç tabelasını gördük nihayet. Ardanuç sizinle güzel, hoş geldiniz demişler. Bu vesileyle biraz Ardanuç ilçe merkezinde görmüş olalım. Sakin bir ilçeye benziyor. Buranın en meşhur ve eski yeri olan Dede Kebap maalesef kapalı bayram sebebiyle. Biz de yorumlarda yine iyi olduğu söylenen ve açık olan Yıldız Restoran'a doğru gidiyoruz. Cağ kebap deyince böyle şişte getiriyorlarmış. Cağ döner deyince ise bunları tabağa koyarak getiriyorlarmış. Ama Erzurum'la kıyaslayınca kesinlikle yarışabilecek bir seviyede değil açık söylemek gerekirse. Sırf bunun için Ardanuç'a gelmeye gerek olduğunu pek düşünmüyoruz açıkçası. Ama yine de bir efsaneyi kendimiz denemiş olmaktan mutluyuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.